Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Beraber yine Ölü Gelin'in videosunu çek.
aynen ölü, ölü Gamze'nin videosunu çekmek zorundayız maalesef. Bir videoyu çek, e, çekerken kamera kendini kapattı ve maalesef her şeyi kaçırdık. Orada tak diye ses gelmişti. Ölü Gamze'yi çağırma zamanı. Miraç saldın mı anasını sat.
Arkadaşlar size bir şey desem şok olacaksınız. Hani on bir yıl önce e,
Sessiz olan. Evet, on bir yıl önce Gamze diye bir tane çok güzel bir kız varmış. Tam şu, şu evde maalesef ma yani mafyalar tarafından kalbinden bıçaklanmış.
Kim tarafından?
Mafya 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 değil miydi?
Kendi babası tarafından.
Babası babası.
Babası mafya.
He. İşte babası tarafından maalesef bıçaklanmıştı. Şu, tar şu tam şu kapının olduğu tarafa doğru saklandı.
arkadaşlar on dokuz aydır dokuz yıldır bu binada yaşıyoruz.
Arka içine. İçine.
Şimdi yuvasını bırakıp arkamızdaki binaya gelmiş.
Evet.
Yani şu
Hayır, on yılı bak on bir yıl önce oldu. Bir yıl sonra e, burayı yuva yaptı. on yıllık yuvası burası. Artık burada. Bir yıl boyunca ölüm ölüm şeyini çekti.
Aynen.
Ölümle savaştı.
arkadaşlar en üst katta e, babasını mafya arkadaşlarını öldürmüştü.
Ama artık öldü.
Bilmezsiniz siz, size bir gün gösteririz.
Aynen.
Abi babasının arka
Bence babası kaçıncı katta oturuyor?
en üst katta oturmuyor mu işte?
İşte.
E, babasının habersi nasıl evlatlar oturuyor lan?
Babası da babası da altmış beş yaşında. Babası da altmış beş yaşında.
Baba Berat babasını bıçakladı.
Bakın.
Arkadaşlar o en üstte şu yere giriyor giriyor aşağı iniyor iniyor iniyor. Tam oradan geçerken ayağa kayıyor, yere yapışıyor. Orada bıçak böyle tam dik duruyor. Biz koyduk o bıçağı. Öyle dik tutan bari fare geldiğinde üstüne zıplasın diye. Öylesine bir deney yapacaktık. O da oradan kayınca kalbine girdi bıçak.
Aynen. Orada da
Arkadaşlar ceza yemiştik iki yıl yana.
orada da orada da oğlum bıçağı biz koymadık. Şey.
Koyan bendim. Ben oraya mal olarak koydum.
Yo yo biz koymadık. Hiçbirimiz koymadık. Orada babası ona tuzak, tuzak kurmuştu.
Miraç buzlarını bitirdi.
Ondan. Babası orada tuzak kurmuş. Orada da Gamze direkt yere yapışınca kalbine saplanmış. Ondan sonra o da can çekişerek maalesef ölmüş.
Baba.
Ondan sonra işte babasına falan hepsini öldürdü işte. Her neyse on bir yıllık yuvasını bırakıp bu yuvaya geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben beş yıldır
Çünkü şu şu binada bir tane kız kız terliği vardı maalesef. Ben video çektiğimde ya şerefsiz kamera kendini kapattı. Neyse gösteririz. O kızı gerçekten de öldürmüştü. Her neyse hadi yürü. Yürü.
Bu arada arkadaşlar o kız dört yaşındaydı.
Aynen.
Daha yeni konuşmayı öğreniyordu.
arkadaş
Baba anne falan yok.
Aa, aynen bunun kadar boyu vardı işte. Aa bu kıza bak. Bizimki niye böyledir lan?
Zaman para var.
Neyse.
Para var.
Sessiz ol, sessiz ol. Şimdi ölü Gamze'yi çağıracağız arkadaşlar.
Bu kadar yaşayan yer oldu.
Motor kanser olayım neyse.
Arkadaşlar
Lan gelin gelin hepiniz aşağı inin oğlum.
Ecem sen kal burada abiciğim.
Ha, aynen. Tamam.
Sen kaçamazsın da.
Temiz.
Arkadaşlar öyle Gamze'nin sesi duydunuz mu?
Yemin ederim çığlık sesleri geldi. Yemin ederim çığlık sesleri geldi. Küçük küçük. Kısık sesler gel. Gel.
Kuş kurt kaldı kız.
Gel.
Kızın üstüne kim bastı be?
Oğlum kendi kaçarken ayağa kaydı.
Gel oğlum.
Kız gitti.
Abi öyle Gamze var ya çok pis bir çocuk gibi ya.
Ya oğlum oğlum.
Öyle Gamze'yi var.
Bismillah. Ananı sikeyim polisler kaçın. Kaç kaç kaç.
Abi koş eve koş.
Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk.
Kapıyı kilitle kapıyı kapıyı kapıyı.
Çabuk.
Ananı sikeyim.
Tamamdır.
Kapıyı açın.
Buradayız. Gel. Gel çabuk.
Vallahi hazırlayın. Herkes çıksın.
Diye ses geldi. Diye ses geldi oradayken.
Sen git hadi.
Ana bir polis.
Kaçın. Gelin lan bana. Allah polis sizi takip ediyor.
Abi kaç kaç.
Gel.
Abi biz niye polisten kaçıyoruz ya? Daha ceza yemedik mi ama?
Ya oğlum merak etme.
Abi ben bir yıl sonra Gamze'yi öldürdüm diye ceza yedim.
Ne öldürmesi? Suçu sen üstlendin.
Suçu ben aldım zaten baba.
Ha?
Biz bir şey yapmadık mallar, biz niye kaçıyoruz?
Abi öyle Gamze'yi öldüren kimdi? Bizdik. Bizi tutacak.
Polis babayı arıyor.
Biz öldürmedik oğlum, biz öldürmedik.
Abi yürü parka gidelim ya.
Babasını arıyor.
Yürüyün.
Park daha sakin.
Yürüyün oğlum, yürüyün. Ne kadar korksak da çekeceğiz.
Ece Allah Ece'ne karışma Ece gel ablam.
Ne kadar korksak çekeceğiz.
Sen gitsene bunları.
Sizin için arkadaşlar.
Vallahi.
Sus, sessiz ol. Arkadaşlar orada, orada gülme, küçük küçük gülme sesleri geliyordu. Kısık sesli, kısık sesli gülme sesleri geliyordu. Ödümüz patladı. Oğlum siz de benimle gelin. Siz de benimle gelin de birlikte gidelim. Oğlum gelin gelin. Korkacak bir şey yok, gelin. Gelin. Berat, Miraç gelin. Çağıracaktık, gel. Gel. Gelin oğlum.
Anası.
Dur. Sessiz olun be.
Şatak sesi geldi.
Oğlum zın ses geldi.
Ar.
Oğlum ben, ben çıkamadım. Ciddiyim, ben çıkamadım.
Abi beni biri geri geri itiyor lan. Lan beni biri geri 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 itiyor lan.
Tamam. Tamam burada.
Burası nasıl?
Bismillah. Bismillah, o neydi lan? Oğlum.
PlayStation abi
Abo, patladı. Patladı, yürü. Oğlum kimse kimseyi korkutmasın ya. Siz orada kalın. Tamam burada. Burada çalalım. Burada çalalım. Hadi. Hadi. Oğlum çalmayacak mı? Hadi.
Hüseyin abi. Oğlum adamlığınız nereye kadarmış lan? Erkek olan benle gelir. Orada da bir şey yapmışsın ben abi.
Hadi kimse ses çıkarmasın. Burada ölü Gamze'yi çağıracağız.
Ne diyecektik?
Üç, de, üç defa cin diyecektik. Üç defa. Cin, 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 cin.
Cin. Cin. Cin.
Ölü Gamze buraya gel. Mira ses çıkarma. Oğlum ben çıkarmadım. Tamam. Ya sen niye ısırıyorsun amına koyayım?
Ses duydun mu?
Ölü Gamze bizi duyuyorsa çabuk gel. Bismillah. O neydi lan?
Ne bileyim ben.
Oğlum ben değilim ki.
Hüseyin abi bak şimdi zıplayacağım arkadaşlar.
Ha, ha,
Yok. Yok abla. Ölü Gamze'nin gelmesi lazım.
Evet, eve gidelim. Ha? Numara. Hani
Bismillah. O neydi? O neydi? O neydi? Oh, sizi çok güzel korkutarak kaçırdım. Sizi korkutarak kaçırdım iyi ki.
Öbür tarafta git oraya bak. Hangi tarafta?
Al parka gidelim abi yeter ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aga ya.
Like atmayı unutmayın.
Oğlum daha bitmedi.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle bay bay.
Daha bitmedi. Son olarak şu evde deneyeceğiz. Eğer bu eve geçmişse, bu eve geçmişse
Abi ben gelmem. Kral ben gelmem.
çağıracağız.
Ben gelmem.
Tamam neyse. Video bitti.
Abi çağırdı
Kim çağırıyor bizi?
Görüşmek üzere, bay bay.